Kimya Elbistan kanalına hoş geldin. Bu derste seninle birlikte gazların en önemli başlıklarından birisi olan kinetik teori dersine başlayacağız. Gazlar için oldukça önemli bir konu başlığı bu. iki bin on sekiz A Y T, iki bin on dokuz A Y T olmak üzere her birinde birer tane soru geldi kinetik teoriden. Gelen sorular da öyle ahım şahım zor sorular değildi. Orta düzey sorulardı. Yani sen bu dersi dinlediğin zaman o soruları rahat bir şekilde çözer hale geleceksin. Hatta şunu bile iddia edebilirim. Bu dersin sonunda o çıkmış sorulara bak, kalem oynatmadan gözünle dahi çözebileceksin. Şimdi nedir bu kinetik teori? Kinetik teori dediğimiz şey, Maxwell ve Boltzmann gibi bilim insanları gazların temel özelliklerinin gaz moleküllerinin bireysel hareketlerine bağlı olarak açıklanabileceğini ileri sürmüştür. Maxwell, Boltzmann ve diğer bilim insanlarının gazların davranışları hakkındaki ifadelerine kinetik teori adı verilmiştir. Tamam mı? Kinetik teori dört temel varsayıma dayanır. Bu varsayımları bilmen lazım. Nedir bu varsayımlar? Gaz molekülleri arasında büyük boşluklar bulunur. Gaz moleküllerinin gerçek hacmi moleküller arası boşluk yanında ihmal edilecek kadar küçüktür. Bak bunlar sana yorum sorusu olarak gelir. Gaz molekülleri arasında itme ve çekme kuvvetlerinin olmadığı kabul edilir. Farklı gaz moleküllerinin aynı sıcaklıkta ortalama kinetik enerjileri birbirine eşittir. Bu önemli. Niye önemli? Hatta şuraya da yazdım. Ortalama kinetik enerji yalnızca sıcaklığa bağlıdır. Yani madde cinsine bağlı değildir. T, T derecede e, helyum da aynı ortalama kinetik enerjiye sahiptir. Neon da S O ikide. Tamam mı? Gaz türü önemli değil. Sıcaklıkla e, doğru orantılı ortalama kinetik enerji. Sıcaklık artarsa ortalama kinetik enerji artar. Azalırsa azalır. Bak şuna dikkat etmelisin. Ortalama kinetik enerji ile ortalama hız farklı şeyler. Tamam mı? Bunu unutma. Hız madde türüne göre değişebilecek ama e, kinetik enerji değişmeyecek. Kinetik enerji yalnız sıcaklıkla değişecek. Gaz molekülleri rastgele ve her yönde bir doğru boyunca hareket eder. Bu hareketleri sırasında birbirleriyle ve bulunduğu kabın çeperleriyle sık sık çarpışma yaparlar. İşte bu hareketlere Brown hareketi denir. Zaten kabın çeperine çarpması sonucu da ne oluşuyor? Kapta basınç oluşuyor. Efüzyon ve difüzyon ifadelerini duyacaksın. Bunlar ne? Bir gazın başka bir gaz içerisinde karışmasına biz difüzyon diyoruz. İşte şuradaki şekildeki gibi gördüğün gibi sarı tanecikler ve mavi tanecikler birbiriyle karışıyor. İşte bu difüzyon. Bir gazın bulunduğu kaptaki küçük bir delikten kaçmasına ise, yani bir sızıntı, sızıntıya ise efüzyon diyoruz. Biz daha çok e, difüzyonla işlem yapacağız. Onu da söylemiş olalım. Gazların difüzyon hızı mutlak sıcaklığa bağlıdır. Altını çiziyorum, sıcaklığa değil, mutlak sıcaklığa. Yani e, Kelvin cinsinden sıcaklığa bağlıdır. Hatta e, şurada bir grafik var. Karşına bazen çıkabilir.
Çok sık çıkmasa da göstermiş olalım atlamadan. Yukarıdaki grafikte bir gaz türünün sıcaklıkları arasındaki ilişki vermiş. Baktığın zaman tanecik sayısı ve tanecik hızı. Şu, e, hangisi daha sağdaysa, şu grafiklerden hangisi daha sağdaysa onun sıcaklığı daha büyüktür. Veya şöyle bulabilirsin. Şuralardan şöyle dikmeler indirirsin diyeceğim de buradaki şekilde o dikmeleri tam net gösteremezsin. En iyisi dediğim gibi yapalım. En sağda olan, bak şuradaki ucu en sağda olanın sıcaklığı daha büyüktür. O zaman T üç büyük, T iki, T bir. Bu ne için? Ortalama kinetik enerji için. Tamam mı? Peki hocam, e, sıcaklığı T üçün daha fazla, hızını nasıl karşılaştırırız? Hızı da sıcaklığı fazla olanın hızı daha fazladır. Aynı madde zaten. Hangisi daha yüksek sıcaklıktaysa onun hızı daha fazladır. V üç, V iki, V bir şeklinde dersin. Şuraya küçük bir not tut, e, düştüm. Çok e, önemli bir istisnadır bu. Seni zorlamak isterlerse e, sorarlar. Özellikle kaynaklarda görürsün bunu. Bazı taneciklerin hızı büyük olabilir. Yani bu ne, bu ne demek? Şöyle bir şey demek. Hani T üç büyük T iki T bir ya. Doğal olarak T üçteki hız V ikiden daha büyük. E, o da V birden daha büyük şeklinde olması gerekiyor. Normali bu. Genellikle böyle. Ancak e, T birdeki bazı taneciklerin hızı T üçten büyük olabilir. Veya e, T ikiden büyük olabilir. Hocam o nasıl? Mantıklı mı? Şöyle düşüneceksin onu da. Mesela T birdeki şuradaki bir taneciği aldın. Hızı burada. Bak hızı şurada. Hızı elimde. T üçteki şuradaki taneciği aldım. E gördüğün gibi T birdeki bazı tanecikler T üçtekinden fazla oldu. Biz karşılaştırırken ortalama hızlarını karşılaştırıyoruz. Eğer tek tek e, tanecik karşılaştıracak olursak böyle durumlar söz konusu olabilir. Tamam mı? Ortalama hızlar, sıcaklığı büyük olanın hızı daha büyüktür kesin. Ama ortalama hız değil de bazı tanecikleri daha hızlıdır diyorsa bu da mümkün. Anlaştık mı? Kaç tane? üç tane ünlem koymuşum. Dikkat et. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Dedik ki mutlak sıcaklığın kareköküyle pardon mutlak sıcaklık mutlak sıcaklığa bağlıdır. Mutlak sıcaklıkta da arasındaki ilişki şudur. Mutlak sıcaklığın karekökü ile difüzyon hızı doğru orantılıdır. Bak kareköküyle. Yani ben iki tane gazın hızını karşılaştıracaksam V bir bölü V iki diyeceğim eşittir T bir bölü T ikinin kareköküyle orantılı. Örneğin ben e, X gazımı sıcaklığını T'den ne yaptım? dört T'ye çıkardım. Tamam mı? dört T'ye çıkardım. Normalde T'de V hızıyla gidiyorsa bu X gazım dört T'de kareköküyle orantılı olduğundan dolayı iki T ile gidecektir. Anlaştık mı? Yani sıcaklığı dört katına çıkardım. Hocam o zaman hız da dört katına çıkar. Yok öyle bir şey. Kareköküyle orantılı. O yüzden sıcaklığı dört katına çıkardıysan hız da iki katına çıkar. Sıcaklığı dokuz katına çıkarsan Hızda karekökünü alacaksın, üç katına çıkar. Burası önemli. T dediğin şey mutlak sıcaklık. Yani Kelvin cinsinden. Santigrat derece değil. Bunu tekrar tekrar hatırlatıyorum sana. Gazların difüzyon hızı sıcaklığın yanında molekül kütlesine de bağlıdır. Tamam mı? Yine molekül kütlesinin kareköküyle orantılı ama ters orantılı bu kez. Yani şöyle düşüneceksin. Helyum gazı var elinde senin. Bir de argon gazı var. Argonun M A'sını sallıyorum şu an, tam bilmiyorum. otuz sekiz dedim, tamam mı? Ee, şeye de helyuma da dört dedim. Şimdi hangisinin kütlesi daha fazla? Argon daha fazla. Daha fazla olan daha yavaş hareket edecek mantıken. Küçük olansa daha hızlı hareket edecek. Tamam mı? Yani mol kütlesi arttıkça hız yavaşladı. Gördüğün gibi ters orantılı. Mol kütlesi küçük olan daha hızlıdır. Örneğin H iki gazının mol kütlesi iki, C H dört gazının mol kütlesi on altı. Kütlesi daha küçük olduğundan dolayı H iki daha hızlı gidecek. Tamam mı? Olay bu. Ama nasıl orantılı? Bir arasında ilişki kuracak olursak kareköküyle ters orantılı. Yani şunu şöyle yapacaksın. Ee, V hatta şu formülden çıkartalım şu ikisi için. Ee, V H iki bölü V C H dört, tamam, eşittir. İkincinin M A'sı on altı bölü birincinin M A'sı dersin. Sadeleştirirsin. sekiz kök sekiz. Kök sekiz daha hızlıymış V H iki. Olay bu. Gaz, gazların mutlak sıcaklıkları farklı ise, gazları farklı ise hızlarını karşılaştırmak için aşağıdaki genel formül kullanılır. Ha, bunlar da formüllerin toplam hali. Yani bir e, iki tane gazı karşılaştıracaksın. İşte ne gazı olsun bu? H iki gazıyla H iki gazıyla O iki gazı olsun. Tamam mı? Birisi T santigrat derecede, birisi iki T santigrat derecede. Hem M A'sı farklı hem sıcaklıkları farklı. Bunların hızlarını karşılaştıracaksan da şöyle bir denklem kullanabilirsin. Birincinin bak sıcaklıkla doğru orantılı. Birincinin T'si çarpı ikincinin M A'sı bölü. Şunları birleştirdik. İkincinin T'si çarpı birincinin M A'sı. Bunun haricinde bazen yoğunluk verir. Yoğunluklarıyla da yine bu şekilde ters orantılı. Bir de zamanımız var. Zamanla da ters orantılı diyoruz. Yani M A'sı küçük olan daha hızlı gidecektir. Bu da bizim genel formülümüz. Sol tarafta da tek bir taneciğin, yani ortalama değil. Bunlar hep ortalama hız. Tek bir taneciğin hızını sorarsa şu formülü kullanıyorsun. Çok fazla karşına çıkmaz. Yani yüzde bir karşına çıkabilecek bir formüldür. Bizim için en önemli kısım şurası. Tamam. Yukarıda anlattıklarım, anlattıklarım tamamı şuradaki formüllerde toplanmış. Şimdi step on bir diyeceğiz. Bu step on birde az önceki vermiş olduğum formüllerle sorular çözeceğiz.
yetmiş bir ile başlayalım. Aynı sıcaklıkta X gazının yayılma hızı S O iki gazının yayılma hızının dört katı olduğuna göre X gazının mol kütlesi kaçtır? Şimdi S O ikinin yayılma hızına V dersen X bunun dört katıymış. dört V mi oluyor? V X bölü V S O iki M A sorduğuna göre M A formülünü kullanacağız. Ters orantılıydı. M A S O iki bölü M A X. Kareköküyle tabi. Şimdi X'e ne dedik? dört V dedik. Bölü S O ikiye de V dedik. Eşittir. M A S O dört parantez içinde vermiş altmış dört. M A X'i bilmiyoruz. X olsun. Şu V'ler birbirini götürdü. Her iki tarafın karesini alırsak şöyle. Ne olur? dördün karesi on altı eşittir. Şu da karekök içinden kurtulur. altmış dört bölü X olur. İçler dışlar çarpımından on altı x eşittir altmış dört. Her iki tarafı on altıya böl. X eşittir buradan dört çıkar. X'in M A'sı dörtmüş. Bu kadar. Hocam üniversite sınavında da böyle mi geliyor? Aynen böyle geliyor. Açıp bakabilirsin çıkmış sorulara. Uygulama yetmiş dört. Aynı koşullarda bulunan X O iki gazı cam bir borudan on iki saniyede, C H dört gazı ise aynı cam borudan altı saniyede geçebilmektedir. Buna göre X O iki bileşimindeki X ile gösterilen elementin mol kütlesi kaçtır diyor. Şimdi şöyle düşüneceksin. Ee, X O ikimiz V hızındaysa, bak V hızında olan on iki saniyede geçiyorsa altı saniyede geçebilmesi için hızının ne olması lazım? iki V mi olması lazım? Demek ki C H dördün hızı da iki V. Formülümüz neydi? V C H dört bölü V X O iki dersek eşittir. M A X O iki bölü M A C H dört ama karekök içinde. V C H dördümüze iki V dedik. X, e, X O ikiye de V dedik. Eşittir. M A X O iki, M A X O iki'yi bilmiyoruz. X, M A C H dört, karbon iki, hidrojen dörtten toplamda on altı yaptı. Karekök içinde. Her iki tarafın karesini alırsak V'leri götürdüm. ikinin karesi dört yaptı. Şu da karekök içinden kurtulmuş oldu. X bölü on altı. İçler dışlar çarpımından X eşittir altmış dört mü çıktı? Yani benim X O ikimin M A'sı altmış dörtmüş. Oksijen on altı, iki tane oksijen var. otuz ikisi oksijen. Geriye kalan otuz ikisi de X'tir derim. Cevap otuz iki olacak. Uygulama yetmiş beş. Yukarıdaki şekilde cam balonlara bağlı olan musluklar aynı anda açıldığında gazlar nerede karşılaşır demiş. Öncelikle bu tip sorularda hızı bulacaksın. Hızlar arasındaki ilişkiyi bulacaksın. Nasıl bulacağız? M A'larından bulacağız tabii ki. V helyum bölü V S O iki eşittir karekök içinde. M A'sını yazalım. M A S O iki, M A S O iki ne yapar? otuz iki artı otuz ikiden altmış dört, helyum da dört. dörde böldüm. bir dörde böldüm. on altı on altı kök dışına dört olarak çıkar. Diyor ki bu şu demek dört bölü bir. Ve, e, helyum dört V hızında giderken S O iki V hızında gidiyor. Mesela helyumu en musluğunu açtın. bir, iki, üç, dört.
bir saniyede D'ye gelmiş olsun. Ee, S O iki ise bir E'ye gelmiş oldu. Değil mi? İkisini devam ediyor gitmeye. Nerede karşılaşır? Şu arada. D E arasında. Anlaştık. Buna benzer bir soru daha var. Uygulama yetmiş altı. Bu iki bin on sekizde çıkan soruya benziyor üniversite sınavında. Aynı sıcaklıkta musluklar açılıyor ve gazlar cam boruda dördüncü noktada karşılaşıyor. Şurada karşılaşıyormuş. Buna göre X'in mol kütlesi nedir? Şimdi mesafe neyle orantılı? Hızla orantılı. Baktığın zaman helyum bir, iki, üç, dört, beş, altı birim gitmiş. Değil mi? Yani hızı altı V olsun. Hızlı olan daha çok gider. X de bir, iki, üç birim gitmiş. Hızı da bunun üç V olsun. Daha yavaş olduğundan. M A'larına bakalım. Yukarıda helyum varsa helyumun M A'sı ters orantılı olduğundan dolayı aşağıda olması lazım. X'in M A'sını da bilmiyorum. Yukarıda X. üç V'ye böldüm bir, üç V'ye böldüm iki. Her iki tarafın karesini alırsak şurayı karekökten kurtarırız. ikinin karesi dört yapar. dört eşittir X bölü dört. İçler dışlar çarpımından X'in M A'sı on altı çıkar. Uygulama yetmiş yedideyiz. yirmi yedi santigrat derecede hava üflenerek şişirilen elastik bir balonun ağzı sıkıca kapatılarak bulunduğu ortamın sıcaklığı üç yüz yirmi yedi santigrat dereceye çıkartılıyor. Buna göre son durumda yargılanan hangileri doğrudur? Ortalama kinetik enerji iki katına çıkar. Bakalım. Ortalama kinetik enerji doğrusu gazlarla ilgili bir şeyden bahsedeceksek sıcaklığımızı Kelvin almamız lazım. iki yüz yetmiş üçte toplayıp Kelvin'e çeviriyorum. üç yüz Kelvin'miş bu başlangıçta. üç yüz yirmi yedi santigrat dereceye çıkartırsan iki yüz yetmiş üçte topla üç yüz altı yüz Kelvin mi oldu? üç yüzden altı yüze çıkardın. İki katına çıkmış sıcaklık. O zaman ortalama kinetik enerji de iki katına çıkar. Doğru. Basınç değişmez. Elastik bir balon diyorsa sabit basınçlı bir e, kap demek. Tamam mı? Elastik balon, ondan sonra e, sürtünmesiz pistonlu kap, bunlar sabit basınçlı demek. Sabit basınçlı olacağından dolayı basınç değişmez. Hız iki katına çıkar. Şimdi sıcaklık iki katına çıkmış da hızı sıcaklığın kareköküyle orantılıydı. Yani kök iki katına çıkar. iki katına çıkmaz. Bu yüzden üçüncü öncül yanlış. Cevap bir ve iki. Uygulama yetmiş sekiz. Aynı ortamda eşit hacimli iki balonda eşit kütlelerde N iki ve C L iki gazları bulunmaktadır. Bu balonlar içerisindeki gazlar için niceliklerinden hangileri eşittir diyor. Ortalama hız, ortalama hız sıcaklık ve M A'ya bağlı. Aynı ortamda olduğuna göre bunların sıcaklıkları aynıdır. Aynı ortam demek aynı sıcaklık, aynı basınç demek. Şimdi sıcaklıkları aynı. M A'larına bakalım. Azot on dört, N iki dediğinden yirmi sekiz olacak M A'sı. C L otuz beş M A'sı da ne yaptı? yetmiş mi yaptı o zaman? M A'ları farklı. M A'ları farklı olduğundan dolayı hızları eşit olamaz. N ikinin M A'sı daha küçük olduğundan daha hızlı olur. Bu yanlış.
Kinetik enerji sıcaklığa bağlı yalnız. E, sıcaklıkları aynı. Bu aynıdır o zaman. Molekül sayısı demek mol sayısı ile ilgili bir şey. N eşittir M bölü M A diyeceğiz. Eşit kütle değilse sallıyorum. İkisi de yetmişer gram olsun. yetmiş bölü yirmi sekiz mol yapar. N iki yetmiş bölü yetmiş yapar. C L iki. Gördüğün gibi N ikinin molü de fazla. Molekül sayıları da aynı olmaz. Cevap yalnız iki deriz. yetmiş dokuzuncu uygulama. H iki taneciklerinin T bir ve T iki sıcaklıklarındaki difüzyon hızları dağılımı verilmiştir. Buna göre hangileri daha doğru, hangileri doğrudur diye soruyor. En sağda olanın sıcaklığı daha büyüktür. En sağda olan T iki. O yüzden T iki büyüktür T bir. En başta bunu bir deriz. Doğru. T iki sıcaklığındaki bütün taneciklerin difüzyon hızı T bir sıcaklığındakinden fazladır. Şimdi evet T e, sıcaklık fazlaysa ortalamamız fazla ama bütün tanecikler diyor. Bütün tanecikler diyemeyiz. Hani istisna diye sana söylemiştim. Sallıyorum. T bir sıcaklığında buradaki tanecik, T iki sıcaklığında da buradaki tanecik. Aşağı doğru indir bakalım. Bütün taneciklerinki bir, T ikideki bütün tanecikler T birden fazla mı? Hayır. Gördüğün gibi buradaki T bir bundan daha fazla oldu. T ikidekilerin ortalama hızı T birden fazladır. Bu yanlış. Ortalama kinetik enerji iki sıcaklıkta da farklıdır. Sıcaklığa bağlı. Sıcaklıklar farklı olduğundan dolayı ortalama kinetik enerji farklı olacaktır. Doğru cevap bir ve üç. sekseninci uygulama. Yukarıda sürtünmesiz piston içerisinde H F ve C S O üç gazları bulunmaktadır. M musluğu sabit sıcaklıkta çok kısa bir süreliğine açılıp kapatıldığında S O üç musluktan yirmi santim uzakla, uzakta olduğuna göre H F kaç santim uzakta olur diyor. Hızlar arasındaki ilişkiyi bulalım. V H F bölü V S O üç eşittir M A S O üç bölü H F. M A S O üç parantez içinde seksen vermiş. H F'de yirmi. yirmiye böldüm bir, yirmiye böldüm dört. Kök dışına iki olarak çıktı. Yani bu V hızında gidiyorsa bu iki V hızında gidecek. Şimdi V hızında giden yirmi santim gittiğine göre iki V hızında giden de kırk santim gidecek. Cevap bu kadar. kırk. seksen bir. Aynı koşullarda bulunan H iki ve O iki gazları cam borunun aynı ucundan aynı anda gönderiliyor. H iki gazı on beş saniye diğer uçtan çıktığına göre O iki gazı kaç dakikada çıkar? Hızlar arasındaki ne ilişkiyi bulalım. V H iki bölü V O iki. M A'lar ile ters orantılıydı. M A O iki parantezin içinde vereyim. O iki otuz iki. Hidrojen de iki, tamam mı? otuz iki bölü iki. ikiye böldüm bir, ikiye böldüm on altı, kök dışına dört olarak çıkar. Yani bu dört V hızındaysa bu V hızında. dört V hızında olan on beş saniyede gidiyorsa V hızında olan bunun dörtte bir yavaş gideceğinden dolayı altmış saniyede gider. Saniye. Değil mi? Kaç dakika bu da? altmış saniye. bir dakika. Kaç dakikada çıkar diye sormuş. bir dakika olacak.
seksen ikinci soru. İdeal gaz özelliği gösteren neon molekülün iki yüz yedi santigrat derecedeki ortalama hızı kaç metre bölü saniye? Bak, tek bir tanecinin hızını soruyor. Tek bir tanecinin hızını soruyorsa hangi formülü kullanıyordun? Çok az çıkar demiştim. V eşittir üç çarpı R çarpı T bölü M A formülünü kullanıyordun. Tamam mı? Yani sana zaten parantez içinde R'yi verir. R'yi verdiği zaman bu formülü kullanacağını anlaman lazım. Başka yerde bu formülü kullanmıyorsun. Ee, üç çarpı R'miz sekizmiş. T'miz iki yüz yedi santigrat derece Kelvin'e çevirmen lazım. iki yüz yetmiş üçte topla. iki yüz yedi, iki yüz yetmiş üç, on sekiz, dört yüz seksen. Bölü M A'mız neon gaz için yirmi. sıfır ile sıfır gitti. ikiye böldüm bir, ikiye böldüm yirmi dört. iki kere üç kere sekiz bu da yirmi dört. Karekök içinde ya. yirmi dört çarpı yirmi dört nasıl çıkar? yirmi dört olarak çıkar. Benim ideal gaz özelliği gösteren neon molekülünün hızı yirmi dört metre bölü saniyemiş. Tamam. Bu dersin sonuna geldik. Ee, bir diğer derste yine buradan devam edeceğim. Kinetik teoriden. Ama biraz daha ağır sorularına bakacağız. Şimdi az önceki anlatmış olduğum kısım üniversite sınavında gelen sorulara benzer sorulardı. Üniversite sınavında öyle gelir bak. Bir de hocam ben zoru seviyorum. Yani bu gazlarla ilgili çıkabilecek en zor, en zor sorular yapmak istiyorum e, diyenler için de şimdi e, bir sonraki derste çarpışma sayısı ve değişmesi diye kısa bir konu anlatım yaptıktan sonra e, biraz daha bu kinetik teori ile ilgili zor soruların çözümlerini yapacağım. Şimdilik bu kadar. Kendine iyi bak.